Elif Su, yeni öğrencilere davranamazsın, disiplinlisin.
Tamam öğretmenim ya. E, öğretmenim ben nerede oturacağım? Ha, Elif Su'nun yanına oturayım. Elif Su, ben senin yanında oturacağım.
Hayır hayır gelme, git.
Hayır, ben senin yanında oturacağım.
Ya başka yer mi yok, git. İyi tamam gel.
Ben de geldim.
Hiç hoş
Adım Efe benim. Seninle tanışmadık mı biz zaten?
Neyse. Kızım ben sana disiplin cezası vermedim mi? Git hemen disiplinlisin.
Ya neden öğretmenim ya, istemiyorum.
Yeni gelen öğrenciyle böyle davranamazsın. Git disiplinlisin.
Gidiyorum. Size çok meraklı değildim. Gittim.
Disiplin cezanı aldın mı kızım?
Aldım öğretmenim.
Şimdi geç otur yerine. Bir, bir daha da yeni gelen öğrenciye saygı duy. Arka...
Efe, Efe tuvalete mi gitti?
Evet. Ve bugün de yer değişikliği yapacağım. Herkesin yerlerini değiştireceğim. Tabii ki de herkes kendi arkadaşlarıyla oturmaya devam edecek. Sadece yer değişikliği olacak. Kızım bay...
Aldım sana.
Hmm. Kız bayıldı. Kızım uyan. Ne kadar numaracısın be sen.
Sizinle gitmiyor değil mi?
Tekrardan disiplin.
Kızacak artık öğretmen.
Dursun. Disiplin cezanı yine aldın mı?
Aldım.
Bir kere daha yaparsan okuldan atılacaksın, haberin olsun.
Ama şey, öf, tamam. Öğretmenim ciddiğine gitti mi?
Evet. Hatta iki kere gitti sen gelmeden önce. Çocuklar şimdi yer değişikliği oluyor.
Git yanına bir çantam.
Kişilerle de bu arada yer değişikliği yapacağız. Yani mesela diyeyim Elif Su'yla ben örnek veriyorum.
Çantam. Çantam.
Ses olun. Mesela diyeyim Elif Su'yla Asya oturabilir örnek.
Ama sen senin çantan benim çantam değil misin? İğrenç kokuşmuş çantamdan uzak duruyorum.
Çocuklar herkes yerlerinden kalksın.
Ben Efe'den kurtuluyorum. Heh, ben de sana çok meraklıyım. Asıl ben sana kurtuluyorum be.
Tamam öğretmenim, kalkalım bari.
Ben yanımdaki kişiden memnundum ama öyle diyorsanız öyle olsun.
Elif Su'yla Asya. Dolabın bir önüne. Yani şuraya oturuyorsunuz.
Öğretmenim ya, burası mı? Yerine memnunum. Sen oturuyorum.
Öğretmenim ben yanındaki arkadaşımla memnunum ama siz ne istiyorsunuz öğretmenim? Merhaba Elif Su.
Merhaba. Öğretmenim ben nereye oturacağım?
Sen Emir ile oturacaksın.
Bir erkekle oturuyorum, bir erkekle oturuyorum.
Buraya oturuyorsunuz.
Hı? Ben sevmemiştim zaten yeni gelen öğrenciyi.
Çocuklar ben buradan siz yerlerinizi değiştirdim. İyi anlaşın diye değiştirdim. Belki bir kere daha yaparsanız sizi tüm sınıfı disipline gönderirim.
Tamam öğretmenim ya, bir daha demem.
Çocuklar şimdi ben size ders anlatıyorum. Haberiniz olsun. Çıt çıkarana disipline göndereceğim. Matematik anlatıyorum. Şimdi iki bölü iki üstünün bölüsü kaçtır? Birisini seçiyorum.
Emir seni seçtim. Gel çocuğum. Sor, şimdi bize ne diyor? ikinin üstü kaçtır?
Nasıl yani? Ben anlamadım. Dört.
Doğru. Peki dördü ikiye bölersek kaç olur?
Sekiz.
Doğru. Geç yerine. Şimdi yeni bir problem soruyorum. Ali'nin yirmi dört kalemi var. Ali arkadaşlarına kalem vermek istiyor. Arkadaşlarına kaç kalem verir?
Ben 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 öğretmenim.
Mine gel kızım.
Teşekkürler öğretmenim.
Şimdi neydi? Ali'nin yirmi dört kalemi var. Ali arkadaşlarına kalem vermek istiyor. Kaç tane kalem verir?
Altı mı?
Ama işlemle yap.
Dördü altıya bölelim. Dördü altı.
Aferin kızım. Geç yerine.
Teşekkürler.
Yüz aldın. Emir bu arada sen de yüz aldın.
Aa, kim bu soruyu çözecek?
Ben ben ben.
Gel Asya, sen çözeceksin.
Teşekkür ederim. Öğretmenim soru ne?
Ali'nin altı kalemi vardır. Kalemlerin dördünü arkadaşlarına verdiyse arkadaşların arkadaşları kaçtır?
Öğretmenim ilk önce altıdan dördü çıkaracağız ve arkadaşlar iki tane arkadaş olduğunu anlayacağız. Teşekkür ederim öğretmenim beni kaldırdığınız için.
Geçebilirsin yerine.
Hoppa.
Baş, şimdi yeni soruya geçiyorum.
Hayır hayır yeter yeter yeter. Çok herkes kaldı.
Tamam. Öğretmenim sesine çıkabilir miyiz?
Çıkın çocuklar.
Teşekkürler.